Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Uşak'ta karşınızda olduğum için tekrardan gerçekten çok mutluyum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu farklı bir şey olacak. Arkadaşlar bugün sokaktaki insanlarla Rus ruleti oynayacağız. Arkadaşlar ben bu silahı aldım. Arkadaşlar ufaktan bir kamu spotu vereyim. Bu sadece bir oyundur. Gerçeklikte herhangi bir şey yansıtmamaktadır. Kesinlikle denemeyiniz. Şimdi abi hazır mısın? Bu abim lazım, abim iş yerinde sevgi değer abimdir. Abimden rica ettim, abi video çekelim mi dedim. O da ricamı kabul etti sağ olsun. Hazır mısın abi?
Hazırım.
Videoyu biliyorsundur herhalde.
Evet.
O zaman sen misafir olduğun için hey, böyle <laughs> yere sık o zaman, yere sık.
Misafir sen sana. <laughs>
Bir dakika, kamerayı biraz daha düşüreyim ben. Yere sık. Ben sıkıyormuş gibi. <laughs> Her neyse, bir dakika geride dur.
Sıra bende.
Hayır hayır. <laughs>
Sıkmayacak yüzüne, korkma. Bacağına sıkacağım.
Sık. Arkadaşlar gerçeklikle bir alakası yok. Kesinlikle denemeyiniz.
Bu sefer bitti Murat.
<laughs> Daha iki mermi var, ben hesaplıyorum onu. Hayır hayır.
Niye korktun oğlum?
Hayır. Arkadaşlar size şöyle gösterebilirim merminin içine. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben de patladı bu.
Kafana sıksan olur mu?
Bir dakika tamam. Ben de cezalı olsun o zaman, tamam mı?
Tamam.
Cezası da şınav olsun. Kabul mü?
Kabul, tamam.
Ha?
Tamam.
Tamamdır, sık.
Şenol'u ben çekeceğim galiba. <laughs> Tamam, hile yapma Murat Bey, hile yapma.
Hile yapmadım. <laughs> Hile kesinlikle hile yapmadım. Ben de patladı bu. Hayır hayır. Yere sık, yere yere.
Oğlum öyle ölmeyeceğim, merak etme.
<laughs> Arkadaşlar ben kaybettim. O zaman şınavı çekmeye başlayalım. Abi sen kamerayı tutuver. Önden çekil. O zaman nasıl olacak?
Şurada çimenin üstüne yapacağım ki biraz görünsün.
Tamamdır o zaman. Arkadaşlar ben Rus ruletini kaybettim. Şimdi bu oyun şınav cezalıydı. Ben şınavı çekiyorum o zaman.
Ama sınav kaç tane çekeceğim, bir dakika.
5 tane yeter.
5. 5'i ben, onun sayısı 5 mi?
5 tane yeter.
Ne 5'i? Kim demiş 5? Hele başına öyle konuşmadık. Hile.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz o zaman. Kameraya bak da net mi?
25 tane çekecek.
Uzaktan alıyor mu almıyor mu?
Tamam.
Bir dakika, tam şöyle. Hadi başla.
Yap sen.
1, 2,
Göğsün yere değecek. Olmaz. Olmadı.
3, 4.
1, 2, hayır. 3, 4, 5, kafanı kaldır. 6, 7, 8, 9, 10.
Yeter.
Olmadı.
Yeter. Oldu.
Ben bunu kabul etmem.
Nasıl kabul etmezsin?
Asla kabul. Ben 20 dedim.
He?
Ben 20 dedim. 10 tane ben çekerim bu yaşta.
Tamam o zaman bir 10 tane daha çekiyorum senin için. Ondan başlıyoruz o zaman.
Göğsün yere değsin.
1, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
11. Sesin çıksın. Kafanı yere koyma. Arkadaşlar ben bunu kabul etmiyorum. Hayır.
Ah!
Göğsün yere değmiyor, yere bakıyor.
Ah! Vallahi yoruldum.
Ben sana 10 tane çekeyim bu yaşta. Yaşım 40 arkadaşlar. Örnek olsun.
Yaşı 40'mış, bana artistlik yapıyor.
Ha bir de böyle çekeyim bak. 13 tane çektim. Bir de tek ayak üstü.
Arkadaşlar.
Hile yaptı bu. Bana hile yaptı.
<laughs> Vallahi yoruldum.
Şimdi cezası bitmedi daha.
İlk başta 10 tane demiştim ben. 10 tane demiştim ben.
Cezası bitmemiş. Cezası bitmemiş daha. Bu sefer kafasına sıkacağım.
Arkadaşlar. Şimdilik benim videom buraya kadar.
Her şey ona teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim abicim. Sağ olasın. Bir sonraki videoya abiyle geçiyoruz. Bu videoyu ben daha sonra tamamlarım. Kanala atarım. O zaman siz izlersiniz. Merhaba dostum.
Merhaba abi.
İsmin ne?
Muhammed.
Muhammed. Tanıştığıma memnun oldum. Benim de Murat.
Memnun oldum.
Yarışmayı anladın umarım.
Anladım.
Arkadaşlar bu sefer yarışma cezalı değil. Bu sefer ayran ödüllü. Hazır mısın dostum? O zaman sen misafir olduğun için öncelik sende olsun. Bir dakika bir. Ben şunu ayarlayayım. Tamamdır.
Ben arabanın şeyi ayağına sıkıyorum abi.
Ayağını sık. Sık. Tamamdır. Ben herhangi bir şekilde ellemiyorum.
Oğlum bakmadan, bakmadan.
Bu ne be?
Hala gel hala sen oyna. Halay oynatın halay halay.
YouTube videosu abla. YouTube videosu. Kaybettin. Ayran da bu ödüyor o zaman.
Ben ödeyeceğim.
Tamamdır. Arkadaşlar benim video buraya kadardı. Ben çarşıda kimseyi bulamadım. Şu an şeker evlerindeyiz. Arkadaşlar benim videom buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.